ABDÜLAZİZ Bekkine, Kuddise Sırruhu, dünya hayatı için şunları söyler. Bu dünyaya kiracı gibi yerleş. Ev sahibi gibi yerleşirsen gitmesi zor olur. Çok ibadet eden bir kulun bu ibadetinden dolayı ümitlenmeye hakkı yoktur. İbadetini aksatan bir insanın da bundan dolayı ümitsizliğe düşmesine hakkı yoktur. Ümit, Allahu Zülcelal Hazretlerinin ikram hazinelerinden bir hazinedir. Dünyada, ahirette ancak böyle kazanılır. Başka yol tarif edilmedi. Bu, insana Allah'tan dolayı hizmettir. Bir kimse tam mütevekkil, yani kendi yapamayacağı işte aczini bilip başka birini vekil kabul etmek anlamında oldu mu, kendisinden istikbal endişesi alınır. Müminin nazarı öyledir ki, dünyadaki zevk-ü sefaya bakar, arkasında cehennemi görür. Meşakkat ve hizmete bakar, arkasında cenneti görür. Yani müminin nazarı bu dünyaya takılmaz. ABDÜLAZİZ Bekkine Hazretleri, sevgi içinde şunları söyler. İnsanlara giriş yolu, gönül yoludur. Sevmeyen, insanlara kendisini sevdirmeyen bir insan, insanlara bir şey anlatamaz. O zaman sizin birinci vazifeniz, kendinizi sevdirmenizdir. İkinci vazifeniz, halinizle, davranışınızla örnek olmanızdır. Yani halinizle numune olunuz. İslam yaşanan bir nizamdır. Yaşanırken konuşulur. Bu nasihate uyulmazsa, ufukta ışık görülmez. Dünyada her şeyin bir ölçüsü, tartısı vardır. Sevginin tartısı da fedakarlıktır. Fedakarlık yapmayanların sevgisine inanılmaz. Nefis bir hayvandır. Onun izzeti olmaz. Ancak vasfın izzeti olur. Mesela öğretmenlik, babalık, hocalık gibi. Ve kim ki vasıflıdır, o izzetlidir. ABDÜLAZİZ Bekkine Hazretleri sabır hakkındaysa şunları söyler. Sabırlı insan, herhangi bir musibet yani bela geldiğinde ilk andan itibaren feveran etmeyen kimseye denir. İlk anda isyan eden ama daha sonra aklı selimle olayı kabullenen kimse ise sabırlı değil, mütehammil insandır.
İnsanlarda riyanın karışmayacağı, anlaşılabilir hakiki tek vasıf sabırdır. ABDÜLAZİZ Bekkine, Kaddesallahu sırrahul aziz, kibir hakkında buyurmuşlardır ki, buraya her çeşit insanı getirebilirsiniz. Yalnız kibirli olmasın. Çünkü kibirli insan şeytana satılmış demektir. Siz tam mütevekkil olsaydınız, Allahü Teala kuşları rızıklandırır gibi sizi rızıklandırırdı. Bir kimse tam mütevekkil oldu mu, kendisinden istikbal endişesi alınır. ABDÜLAZİZ Bekkine, Kaddesallahu sırrahul aziz, hüsnü niyet hakkında buyurmuştur ki, bu işin, yani ahiret yolculuğunun mihveri, Allah'ın muhabbetidir. Hüsnü niyetin ardı arkası yoktur. Müminin nazarı dünyaya takılmaz. Dünyadaki zevk-ü sefaya bakar, arkasında cehennemi, meşakkate, hizmete bakar, arkasında cenneti görür. ABDÜLAZİZ Bekkine, Kaddesallahu sırrahul aziz, riya hakkında buyurmuştur ki, İnsanlarda riyanın karışamayacağı, anlaşılabilir hakiki tek vasıf sabırdır. Sabır, musibet geldiği an, hiç şikayet edilmeden sineye çekebilme halidir. Şayet ilk anda feveran eder de, sonra yine sineye çekerse, ona sabırlı değil, mütehammil denilir. ABDÜLAZİZ Bekkine, Kaddesallahu sırrahul aziz, ümit hakkında buyurmuştur ki, ümit, Allahü Teala'nın kullarına bir ikramıdır. Kulun hayatıyla alakalı değildir. Her kulun Allah'tan ümitlenmek hakkı vardır. Çok ibadet eden bir kulun bundan ümitlenmeye, ibadetini aksatan birinin de bundan dolayı ümitsizliğe düşmeye hakkı yoktur. ABDÜLAZİZ Bekkine, Kaddesallahu sırrahul aziz, fedakarlık hakkında buyurmuştur ki, dünyada her şeyin bir ölçüsü, tartısı vardır. Sevginin tartısı da fedakarlıktır. Fedakarlık yapmayanların sevgisine inanılmaz. Talip, kimseye yük olmayan kişidir. Allahü Teala yük olanları sevmez. Yani İslam'da ben Rabbime ibadet ediyorum diye kimseye yük olmak yoktur. Çalışmak ve vazife almak vardır. Seni Mevla'ndan alıkoyduysa, dünya bir çöp de olsa dünyadır. Cenab-ı Hakk'a ihtiyacımız olmayan an ve cephe yoktur. Gafletten hissedemiyoruz.
Yine ABDÜLAZİZ BEKKİNE, Kaddesallahu sırrahul aziz, şunları buyurmuştur. Nefsin izzeti olmaz, vasfın izzeti olur. Kim ki vasıflıdır, o izzetlidir. İnsanlara giriş yolu, gönül yoludur. Sevmeyen, insanlara kendini sevdirmeyen bir insan, insanlara bir şey anlatamaz. O zaman ilk vazifeniz kendinizi sevdirmenizdir. İkinci vazifeniz halinizle numune olmanızdır. İslam yaşanan bir nizamdır. Yaşanırken konuşulur. Bir gün danışacak hocalarınız da bulunmaz. Öyle bir günde seçeceğiniz insanda arayacağınız vasıf sabırdır. O kimsenin sabrını kontrol edersiniz. Dünyayı unutup ahirete çalışanlar sizin hayırlılarınız değildir. Ahireti unutup dünyaya çalışanlar da değildir. Her ikisini birden yürütenlerdir. Hakikatte dünya ile ahiret birbirinden ayrılmaz. Ve ahirette ancak dünyada ve dünyalıklarla kazanılır. Nasıl ki niyeti halis olan bir kimse, dünya işini yapmakla ahireti kazanırsa, gafil ibadet edenler de kaybetmiş olur. Demek ki bütün iş kulun uyanık bulunmasıdır.